Bugün sizlere epidural kan yaması hakkında kısa ve net bilgiler vereceğim. En sık belden uyuşturma yani spinal anestezi sonrası gelişen şiddetli baş ağrılarında ve bel boyun fıtığı gibi omurga ameliyatlarının sonra dura dediğimiz bir zarın delinmesi veya hasarlanması sonrasında oluşan ağrıların tedavisinde kullanılan etkili bir tedavi yöntemidir. Epidural kan yaması beyin omurilik sıvısının yani BOS dediğimiz beyin omurilik sıvısının sızması nedeniyle oluşan şiddetli baş ağrılarında kullanılan girişimsel bir tedavi yöntemidir. Hastanın kendisinden aldığımız kanın o epidural boşluğa enjeksiyonu yapılır ve bu kan BOS kaçağını kapatarak ağrıyı gidermeye yardımcı olur. Peki kimler için uygulanır? Sezaryen doğum sonrasında belden uyuşturma yani spinal anestezi alan annelerde görülen baş ağrıları. Genç hastalarda lomber ponksiyon dediğimiz belden sıvı alınması sonrası gelişen BOS kaçağına bağlı baş ağrılarında. Spinal veya epidural anestezi sonrası geçmeyen yine baş ağrılarında bu yöntem uygulanır. Peki nasıl yapılır? İşte hastanın kendi damarından alınan kanın steril ve özel bir teknikle epidural boşluğa enjekte edilmesiyle yapılır. Kan burada bir mühür gibi kaçağı kapatır ve o basıncı dengeler. İşlem yaklaşık 15-20 dakika sürer ve hızlı bir sonuç verir. Özellikle sezaryen sonrası spinal anestezi nedeniyle baş ağrısı yaşayan anneler veya genç hastalar, omurga ameliyatlarından sonra oluşan baş ağrılarında epidural kan yaması çok etkili bir yöntemdir. Geçmeyen baş ağrılarınız varsa mutlaka bir uzmana danışarak girişimsel tedavi seçenekler değerlendirilebilir. Herkese ağrısız ve sağlıklı günler dilerim.